Kur'an'da devir hakkında ayet var mıdır? Fıkhi bir mesele. Devir yapıldıktan sonra şahıslara mı yoksa bir hayır cemiyetine mi vermek daha iyi olur? Kur'an'da ve hadisi şeriflerde devir yoktur. Mütekaddiminin fıkıh kitaplarında da devir yoktur. Devir nedir? Belki evvela onu bazı arkadaşlarımız bilmezler. Vefat eden bir zatın vefatını müteakip, cenaze kalkmadan veya kalktıktan sonra veya daha sonra, bu zatın Allah'a karşı namaz gibi, oruç gibi bir kısım vazifeleri, hatta nezir gibi, kurban gibi, kefaret gibi bir kısım vazifeleri ihmal etmiş olması hesaba katılarak, bu zatın ihmal ettiği vazifelere karşılık fukaraya bir kısım sadaka verilir. Bu sadakanın nispeti sadakayı fitir nispetindedir. Yani Ramazan'da bayram gelmeden verdiğimiz sadaka kadar, fıtır sadakası kadar bir sadakadır. Kur'an-ı Kerim'de insan orucunu yediği zaman fidye verecek. Buna dair ayet var. Orucunu kasten yediği zaman kefaret gerekirse yine kefaret orucunu tutacak, tutamazsa bunun karşılığında da fidye verecek, bunu da hadis-i şerifler ifade ediyor. Ama namazını kılmadığı zaman fitre verecek, fidye verecek diye bir hüküm yoktur. Kur'an'da da yoktur, sünnette de yoktur, sadrı evvelde, kütüb-ü fıkhiyede de yoktur. Fakat daha sonraki fukaha, kıyas etmemek şartıyla, benzetmemek şartıyla şöyle düşünmüşler. Demişler ki, oruç Allah'a karşı bir vazifedir ve bedeni ibadettir. Namaz da bedeni bir ibadettir. Oruç hakkında olan ayetlerden daha çok namaz hakkında ayetler vardır. Orucu terk etme hakkında tehdit eden ayetlerden daha çok namazın terki hakkında tehditkar ayetler vardır. Namaz azametli bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Görüyoruz ki orucun fidyesi oluyor terk edildiği zaman, namazın fidyesi yok. Biz namazını kılmamış bir insan için böyle bir sadakayı fitir verip de Cenab-ı Hakk'ın onu affetmesini dilesek herhalde uygun olur, maslahat olur. Bu hususta verilen fetva şeriata yeni bir şey ilave etme değildir. Çünkü şöyle bir hüküm de vardır. Bir insan bir günah işlediği zaman evvela sadaka verip sonra istiğfar etmesi menduptur. Günah işledin, mesela dışarıya çıktın, gözüne haram ilişti. İstiğfar edeceksin. Ondan evvel mali bir teberrüde bulunacaksın, sonra istiğfar edeceksin. İşte namazını, orucunu böyle terk eden bir kimse de evvela kendi kesesinden, kazancından bir şey teberrü edilecek ve sonra müminler el açıp onun için dua edecekler noktasına dayalı olabilir bir anlayış, bir ifade tarzıdır. Kıyas anlamayın bunu. Bu mevzuda tabi icma hiç olamaz.
Ondan sonra bu mesele devam ede gelmiş şu şekilde. Demişler ki, Ramazan-ı Şerif orucunun her günü için bir fidye, bir fıtra veriyoruz. Kefaret orucu için de her gün bir fıtra veriyoruz. Mesela bu sene Ramazan'da fıtraları 20'şer liradan verdiyseniz hesap edeceksiniz, 60 tane 20 lira vereceksiniz kefaret orucu için. Bir defa kasten orucunuzu yemişsiniz, kefaret gerekmiş, vereceksiniz bunu. Her namaz için de böyle bir fıtra düşünülmüş. Günde vitri vaciple mezhebimizde 6 vakit namaz vardır. 6 tane fıtra düşünülmüş. Yani yevmi namazlar için 20'şer liradan 6 tane 20, 180 lira sadakayı fıtır vereceksiniz 20'şer liradan. Şimdi bir insan düşünelim, bir ay namaz kılmamış hayatında. Rüşt'e erdiği andan itibaren bir ay namaz kılmamış. Her gün 180 lira. Bir ayda şu kadar yapar. Mesela 5000 lira yaptım. Bu 5000 lirayı kendi terk ettiği namazlar karşılığında fukaraya dağıtacak, onun veresesi ve Allah'ın babamızı, annemizi, dayımızı, amcamızı, kardeşimizi sen bağışla, affet diye dua edecekler. Bu devrin başlangıcı. Ama bir insan bir senelik namaz kılmamışsa hayatında, günlük 180 liradan senede 365 günde ne kadar namaz yapar, o hesap edilir. Şimdi bu şayet 50 bin lira tutuyorsa bir insanın bunu ödemesi mümkün değildir senede. Malı varsa ödenebilir bu. Fakat adamın 50 bin liralık serveti varsa ancak bunun sözü malının üçte birine geçer şeriatta. Yani 15 bin küsür lirasına geçer. Bu ise borcu kapamıyor. İşte o zaman devir karşımıza çıkar. Devir. Sen bu 15 bin lirayı 3 defa devredeceksin, 50 bine tekabül edecek, o adamın inşallah Teala borcu düşecek. Bu kadar yani çeyrek senelik veya üçte bir senelik iskatı salatıdır. Bunu Allah rızası için kabul ettim mi? O mal onun malı olacak. Sonra o bir cemili olarak tekrar dönüp sana teberrü edecek. Diyecek ki ben bunu kabul ettim. Sanki aldım ben bunu ve tekrar sana iade ettim bunu. O zat bir daha tekrar ona verecek veya başka bir şahsa verecek. Bir daha verecek, kaç defa vermesi gerekiyorsa. 3 defa verince adamın 50 bin lira borcuna tekabül edecek ve rahmet-i ilahiden ümit edilecek ki Cenab-ı Hak onun namazını bağışladı artık, sormayacak. O parada bir şahıs, iki şahıs, üç şahıs devre kimler iştirak ettiyse onlara dağıtılacak, taksim edilecek. Ve bunların fakirlerden intihap edilmesi veya talebe-i ulumdan intihap edilmesi şayanı tavsiyedir.
Bu borç bazen çok büyük olur, 100.000 liralık borcu olur. Halbuki adamın bütün sermayesi de 10.000 liradır. Bu 10.000 lirayı 10 defa çeviri verirler. Bazen de adamın kendisi tavsiye etmemiştir de veresesi ancak 1.000 lira verebiliriz derler. Haklarıdır. Zorlanamaz onlar. 1.000 lira konur, bu defa da 100 defa çevrilir, 100 defa devir yapılır. İşte buna devir denir. Ciddi bir aslı kökü olmamakla beraber, rahmeti ilahi talep etme açısından çok faydası vardır inşallah Teala. Bu sadakayı vermeye devam etmeli. Yalnız verirken bunu sokaktaki fakire fukaraya değil de, cidden namazında, niyazında ve fakru zaruret içinde kıvranan insanları bulmak lazım. Bunlardan kuşku duyuyorsak, tereddüdümüz varsa, fakir olduklarında şüphemiz var ise şayet, talebe-i ulumun eşiği altından dahi olsa, fukaha onlara zekat ve sadaka verileceğine fetva vermiştir. Allah yolunda olan insanlara zekat ve sadaka verilir. Binaenaleyh, üniversitede okuyan mütedeyyin bir arkadaşımıza verilebilir bu. Siz devri yaparsınız, 10.000 lira tuttu, bölersiniz bunu belli aylara, her ay onu ondan burs verirsiniz o zat adına. O zatın amel defterine kaydedilir. Allahu alem bis sevap. Ömer Nasuhi Hoca ilmihalinde anlatıyor uzun boylu bu hususu. Türkçedir, oraya baktığınız zaman görürsünüz. Ayrıca bu devir mevzunu İmam-ı Birgivi çıkarmış gibi bir zan, bir kanaat vardır. İmam-ı Birgivi bozulmuş, asıldan onu doğruya yine irca etmiş, ıslah etmiştir meseleyi. Bozulmuş bu devir, 20. asırda olduğu gibi bir hale gelmiş de devir yeniden ıslahı gerekir bunun. İmam-ı Birgivi Hazretleri